Beş on dakikaya kadar çıkarız aşkım. Annemin hazırlanmasını bekliyorum.
E, acele ettirme kadını, daha dükkanlar bile açılmadı.
Tamam da nikah memurluğu açılmıştır. Gidelim günümüzü alalım bir an evvel.
Bakıyorum da benden bile heyecanlısın.
Öyleyim. Hadi aşkım görüşürüz.
Görüşürüz.
Selim? Ne işin var burada?
E, şu şeyinden sürdüm belli oluyor mu?
Onu itişmeden önce düşünecektin.
Hadi hazırsan çıkalım artık.
Düğün listesi de tamam.
Yani Meltem, mağazada ne varsa hepsini koydun kızım listeye. Ağır gelecek misafirlere.
E, manasız bir şey alacaklarına.
Nasıl istiyorsa öyle olsun.
Şimdi şekerciye gidiyoruz değil mi?
Evet evet, o da hemen şurada. Çok yakın. Hadi gidelim. Hadi.
Alo.
Kız eve geri dönmüş.
Atıyorsun.
Şimdi öğrendim. Nasıl öğrendiğimi sorma, uzun hikaye. Sonra anlatırım.
Eminsin ama değil mi? Tamam tamam süper. Söyle herkese öğleden sonra geleceğim ben ancak.
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. E Mustafa sarmamış işte o kızı. Tamamen tesadüfmüş. Süper.
Evet ama bu yine de bu herifin bizim için tehlikeli olmadığı anlamına gelmez. Değil mi Erdoğan Efendi?
Mustafa bizim garantimiz olacak. Kerim'e karşı silahımız olacak, öyle değil mi? Amcam o yüzden zaten burnumuzun dibine soktu o adamı.
Beyler, beyler.
Gidiyor musunuz?
Evet, e, akşama kutlayacak çok şey var.
Şimdiden tebrik ederim.
Durun canım, daha bir açıklama yapılmadı. Bir anda her şey değişebilir.
E biz kutlamamızı yapalım da.
Nasılsın Erdoğan?
İyiyim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi hanımları bekletmeyelim artık.
Evet, tabii tabii.
Ben de çıkacağım birazdan.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın.
Milletvekili damadıyken havasından geçilmiyordu zaten. Şimdi bir de bu yeni durum, kim bilir hangi havalara girersin.
Daha hiçbir şey belli değil. Kulislerde konuşuluyormuş sadece.
O kulisleri Reşat Yaşaran yapıyorsa o iş kesin olur demektir.
Hadi inşallah.
Günaydın.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ee, bir kutu kesme şeker, on yumurta.
Hay hay.
İki paket don istiyorum.
Başka bir şey?
Yok. Her şey gazete.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok. Borcum ne kadar?
on yirmi beş. Buyurun yine bekleriz.
İyi günler.
İlk ben aldım kokuyu. Bu gaz kaçırıyor dedim mukaddese. Ben aldım kokuyu.
Bak gördüm, şuradan kırılmış.
Ha.
Bitti mi?
Bitiyor. Kerim yapıyor, az kaldı.
Bana bak iyi kontrol et ha.
Sen merak etme Mukaddes. Kerim biliyor işini. İşini biliyor.
Ne o? Sen de hesabı tutturamadın bizim gibi değil mi? Sen yine aktarı iş yapıyorsun. Üç beş kuruş vallahi akmıyor ama damlıyor. E biz ne yapalım? Hah nihayet. Neredeydin kız sen?
E geldim işte. Bakkaldan sonra pazara da uğradım. Abi.
Alayım ben, alayım. Of ağırmış. Nasıl taşıdın sen bunları böyle?
Aman incilerim dökülecek Rahmi. Bu da kıyamaz hiç. Bana bak bir kahve yap bana hadi. Kasaba gideceğim ben. Sonra toparlarsınız buraları.
Ben çıkıyorum.
Bırak sen onları, bırak. Ben öderim. Sen git işine.
Aa.
Ne oldu?
Sen gördün mü bunu?
Ne oldu? Ne gördün?
Selim Yaşaran evleniyormuş bu cuma.
Aa ciddi bakayım.
Sen biliyor muydun?
Nereden bileceğim?
Yılın düğünü diyor.
Hii, bunların nişanları nasıldı kim bilir, düğünlerine şaşalı olur. İster misin bizi yardıma çağırsın bunlar? Ne oluyor ya?
Ben ne dedim sana?
Ne oluyor? Yok bir şey yok.
Kerim?
Gitti gitti çıktı o.
Yok bir şey yok. Çıktı Kerim. Gitme şimdi. Çıktı o.
Onunla konuşmam lazım.
Mahsus yapıyorsun değil mi? Beni sinirlendirmek için yapıyorsun.
Kız şaka yaptım.
Şakası yapılacak şey mi bu? Gülerek hatırlanacak şey mi?
Ay, iyice delirdi bu yine.
Bana acımıyorsun, bu kıza acımıyorsun. Hiç mi merhametin yok senin?
Kız neyine acıyım bunu be? Süslü püslü üstünden zenginlik akıyor.
Olanları bilse evlenir mi o adamla? Nasıl bir hayvan olduğunu bilse evlenir mi?
Sus kız.
Fatmagül sus kardeşim sus.
Lütfen bir itiraz etme. Yani bu oturma düzenini kuruncaya kadar canımız çıktı.
Siz de incelediniz mi, ne diyorsunuz?
E, bu konuda hanımlara güvenmek lazım.
Teşekkürler.
Tamam artık bu tabloyu daha fazla görmek istemiyorum.
Zor işler değil mi?
Hem de nasıl?
Düğünde kaçırmıyorsunuz, buradasınız değil mi?
Tabii canım, düğünü kaçırmam.
Leman Hanım hediyemizi eve yollamış bile. Çok teşekkür ederiz.
İstediğiniz takımdı değil mi?
Evet, bayıldığım hatta.
Bir yanlışlık olmasın diye defalarca sordum.
Listedeki en büyük parçayı almışsınız hem de. Çok teşekkür ederiz.
Güle güle kullan canım. Aa, nikah gündüz kıyılacakmış öyle mi?
Aa, evet, evet. E, Turaner Bey'in grup başkanı nikah şahidimiz olacak. O da yurt dışına kongreye gidiyormuş. Ee, bu yüzden böyle planladık.
Ağır misafirler gidene kadar biz de böyle ağır takılacağız.
Hiç anlamam valla. Kuzenimin düğününü de dağıtacağım.
Erdoğan kızı yine esir aldı. <laughs> Nezaketinden sesi çıkmıyor diye bu kadar eziyet etme kıza.
Ha, siz hiç dert etmeyin dayıcığım. Gaye halinden gayet memnun görünüyor.
Sofraya geçelim mi?
Siz bilirsiniz.
Buyurun.
Oo, sofra da şahaneymiş.
Meltem'in eli değdi de ondan.
Bak sen.
Buyurun küçük hanım.
Teşekkürler.
Bir şey mi oldu?
Yo, başım ağrıdı biraz.
Ee, konuşamadık, ne oldu o iş?
Hallettim, merak etme.
Reşat.
Ee, affedersiniz.
Oo, Yadigar Hanım yine döktürmüş ha.
Bir kısmını da Hilmiye'nin yeni aşçısı yaptı.
Aa, gerçekten süper yemekler yapıyor değil mi anneciğim?
Ben de çok memnunum.
O haber nereden çıktı bilmek istiyorum. Neden böyle bir şey ortaya attılar? Selim'in adı neden böyle bir habere karıştı Fatmagül? Lütfen söyle. Beni rahat bırakın. Selim'e neden iftira attılar? Ha? İftira mı gerçek mi Fatmagül? Öğrenmek istiyorum.
İyi günler, bir numara öğrenmek istiyorum.
İsim ve adresi söyleyin lütfen.
Adresi bilmiyorum, İsim Meltem Alagöz.
Ayrılmayın.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.